Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun 173. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Abi yeni harita Nusa oynuyoruz da bu arada benim ayarlarım içinden geçilmiş. Niye böyle arkadaşlar? Güncellendikten sonra böyle oldu herhalde. Şeyde ortaya düşmüş, 30 FPS'e düşmüştü herhalde. Onu bir düzelttim de şu an mouse'u döndüremiyorum. Çok yavaş abi. Şunu bir ayarlamam lazım. Vallahi arkadaşlar neredeyse tüm ayarlar gitmiş bu arada. Hassasiyetim artık aklımda kaldığı kadarıyla biraz düzenledim de. Bilmiyorum. Herhalde oldu ya. Bu arada bu maçı sadece bir kere oynayacağız arkadaşlar. Bundan sonra tekrardan Erangel'a geçeceğiz. Ya bana göre pek gerekli bir harita değildi açıkçası. Ya bence oyuna yeni bir harita gelmesine gerek yok bu arada ya. Abi şu sağdaki yerde bir çatışanlar var galiba. Oğlum harita küçük ya. Her yerden silah sesi geliyor arkadaşlar. Şura direkt dolu zaten. Oğlum buna basınca müzik çalıyormuş bu arada arkadaşlar. Orayı koymam, telif melif yeriz, gerek yok. Burada günlük olarak bir maç zaten eksi yemiyorsunuz arkadaşlar. Direkt hani oyun başında ölseniz bile. O yüzden günde bir kere girilebilir aslında. Bu arada arkadaşlar ikinci kanala da gelmeyi unutmayın. Orada güzel maçlar atıyoruz. Kartlardan veya açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Aha! Lan! O ne? Elemana bak. Allah. Arka bana sıkıyor, gördüm. Baygın. Şurada var. Onu da gördüm de. Bir dakika şunu bir çeksem iyi olur. Hadi be, çekemedim. Drop'ta ne var? Bana buradan Groza lüzumsuz. Gerek yok. Sen bir bit. Şuradan var ya, arkadaşına geçmek zorunda bir tanesi. O, aa gördüm onu. O da baygın. Lan ölsene. Tamam, o da öldü. Ah, onun da kili gelmiş. Çok iyi. 10 numara. Gayet güzel, bunları aldık arkadaşlar. Bence bu arabada araba kullanmaya lüzum yok ya. Adamda DBS varmış bu arada. Diğer silah ne? M4. M4 alırız abi. Abi şu aşağıdan bir yerden sıkıyorlar. Evlerden mi acaba ya? Buralarda bir yerdeler. Son 4 kişi kalmış arkadaşlar. Dikkat edelim. Şu an safe'te. Güzel konumdayım. Aa bu ne? Bunu açabiliyor muyuz acaba? Dur. Onu merak ettim. Bakacağım. Ah! Sniper sıktı. Gördüm abi adamı. Bekle, şunu merak ettim kanka, açmam lazım. Oo, loot yağıyormuş arkadaşlar buradan. Ay çok temiz aldık onu da. Evde var. Evi gördüm. Ay onları da aldım. Süper be. Hadi arkadaşlar. İlk oyundan win geliyor. <laughs> Bir kişi kaldı sadece. Nerede acaba o? Bu arada arkadaşlar bugün... Oo bir saniye. Bunu daha sonra anlatayım. Adam büyük ihtimal o adamları vurduğum yerde bir yerde. Bomba geldi oraya. Direkt inmeye gerek yok. Buradan bir keselim adamı. Aa gördüm adamı arkadaşlar ya. Burada burada burada. Aynen. Gel kardeşim bakalım buraya. Seni gördüm.
İşte bu kadar. 7 kill. İlk oyundan winimizi aldık arkadaşlar. Bakalım böyle bir oyuna kaç puan verecek? 7 puan verdi. 10 puan da şeyden veriyor. 17 puan da bu müzik niye bu kadar yüksek? Evet abi, Erangel'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bir araba bulmam lazım. Yani araba çıkmadı ya yolda. Primorsk'tan birkaç ev bakıp sonra yola gideceğim. Ev bakıp diyorum, silah bakıp. Oğlum UMP M4'ü aynı yerde buldum arkadaşlar ya. Bu ne biçim bir şans. Bu arada deminki oyun adam sıktı diyememiştim arkadaşlar. Saat 5.30'da Akın abinin Batur Game'in yayınında olacağım. Facebook'ta arkadaşlar. Gelebilirsiniz siz de. Pazar günü de zaten YouTube'a da videosunu atarım büyük ihtimalle. Yaklaşık bir haftaya kadar da dikenli kask için UC yükleyeceğim. Onu açacağız arkadaşlar. Az kaldı. <laughs> Bir de arkadaşlar Erangel'a yeni mod ne zaman geliyor biliyor musunuz? Modlu daha zevkli oluyor açıkçası bence. Daha oyun sonuna daha çok adam kalıyor. Daha zor oluyor evet ama bilmiyorum, daha güzel oluyor. <laughs> Bu ne lan? Arabanın sesi gelmiyor. Aha yine PUBG Mobile iş başında arkadaşlar. Harbi arabaların sesi gelmiyor ha şu an. Bak bunun birazcık geliyor da yani tam sesi böyle değil sonuçta bu arabanın. Saçmalık ya. Aslında bunu belki bilerek de yapmış olabilirler ya. Bu güzel bir şey aslında. Arabanın sesi gelmesin abi aslında. Harbiden düşündüm de iyi bir şey arkadaşlar bu. İnşallah bug değildir bu. Gerçekten böyledir ya. Ya büyük ihtimal biz adamların arabasının sesini duyabileceğiz. Ama kendi arabamızınkini duymuyoruzdur diye düşünüyorum ama İnşallah öyleyim, öyle biliyorumdur. Öyle düşünüyorum daha doğrusu. Anladınız arkadaşlar siz beni ya. Aa, bir dakika. Benzinlik gelecekti. Benim benzinim ne kadar? Yarıya kadar dolu. Bir dakika şu benzinliği de bir denemek istiyorum ya. Aa, bir jeton verip buradan doldurabiliyoruz arkadaşlar benzini. Direkt fullüyor büyük ihtimalle. Güzel güzel, bu olay iyi bak. Bunun gelmesi güzel oldu abi. Evet abi bak düdük sesi falan da geliyor arkadaşlar. Turbo bastığında turbo sesi de geliyor. Büyük ihtimalle arabanın sesini bilerek kıstılar ya. Aa bak bisiklet yerleri falan var. Güzel güzel. Değişiklikler iyidir arkadaşlar. Saçma değişiklikler mesela harita değişikliği bence gereksiz. Ya gerek yok abi, başka bir sürü harita var oyunda yani. Birçoğu da oynanmıyor yani. Yeni harita gelmesine lüzum yok bence. Abi şu an bu güncellemedeki en sevdiğim şey şu arabaya bindiğimizde sesin gelmemesi ya. En güzeli bu olmuş arkadaşlar açıkçası. Şeyi söylemeyi unutuyordum arkadaşlar. Ben pazar günü saat 12 gibi bir canlı yayın açabilirim bu arada YouTube'da. Haberiniz olsun. Yani %100 değil. Böyle kafam eserse ama açacağım ya. 12'den 2'ye kadar falan şöyle bir 2 saatlik yapıp gidebilirim yani. <laughs> Ya ben yayınlarda rank oynamamayı düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Bence güzel olmayacak. Rütbesiz rush'lı oynayabiliriz. Yeni bir mod gelirse yan hesaptan gireriz. Modlu yine rush'lı oynarız. Çünkü yayında arkadaşlar ghostlayacaklar biliyorum. 5-6 ay önce yayın yaparken rank kasmıyorken bile ghostlanıyordum. Bu sefer kesin ghostlanırız. Hatta aşırı ghostlanırız büyük ihtimalle. O yüzden böyle köprüleri falan tutarlar. Mesela loot yapıyoruz ya, mesela ben şu an George'u loot diyorum. Adam mesela şuradaki köprüyü tutar. Tak beni oradan vurur falan. Hiçbir keyfi olmaz. Ben rank videolarını ya sadece video olarak atmak istiyorum. Yayınlarda rütbesiz, rush'lı, saldıra saldıra oynayalım diyorum açıkçası. Ghostlanmasa keyifli olur cidden ama Ghost kesin olacağı için keyfi olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Aa, araba geçiyor.
Allah kasmıştı, bir bakayım dedim de. Şu köprüden biri gitti valla. Dediğim gibi bundan sonra cumartesi ve pazar günleri saat 12 ile 2 aralığında bir yayın yapabilirim. Her daim yapmam ama arada yaparım diye düşünüyorum. Hafta içi zaten okulum var. Yapamam arkadaşlar. Hafta içi sizin de genelde okulunuz oluyor. En mantıklısı hafta sonu yapmak zaten. Gelecek hafta büyük ihtimal İzmir'e gideceğim. İzmir kampım var. Gelecek hafta açamayabilirim ama ondan sonra açarım diye düşünüyorum. İzmir'e gitmezsem haftaya da açarım ama. Ayak sesi var abi. Botçuk. Aa kaskı 3. Dur kafasına vurmayalım. Lan nereye gidiyorsun botçuk? Buraya gel. Aa burada. Aa bak bu binayı da değiştirmişler arkadaşlar. Buralar normalde tek oda odaydı. Bak direkt çıkış var buradan falan. Güzel olmuş ama bence de böyle olmalıydı ya. Evet abi bir markete geldim arkadaşlar. Yelek 3 alacağım. 50'lik 2 ergonomik komp alacağım. Bir de 556 alacağım. Bir de 6x alacağım arkadaşlar. Aynen. Safe'e ilerleyebiliriz artık. Abi şöyle ön dağdan bir safe'e girdim arkadaşlar. 10 kişi kalmış. Adamlar nerede olabilir acaba derken şurada bir buggy gördüm ama. Ya benim şu kısma adam gelirse bir tık problem olur ya. Direkt topuk yapmam gerekir. Aha. Adamlar sıkıyor. Oo bunlar ev tarafında. Dur bir tık daha sola doğru gideyim arkadaşlar. Hem oradan evleri de görebiliriz büyük ihtimalle. Aga direkt şu önden bir yerden sıkıyor ya abi galiba. Evet şuradan bir yerden sıkıyor bir tane. Önce bir oraya bakayım arkadaşlar. Şu buggy'nin orada bir yerde adamlar var galiba. Evi gördüm. Bir saniye. Neredesiniz oğlum? Şu ev dışarıdaydı demin de. Onu vurmuş olabilir ya onu. Evet. Evdeki onu vurmuş olabilir. Aslında evi düşürüp eve kafa atılabilir ya. Aha gene sıkıyor bir yerlere. Kardeşim nereden sıkıyorsun ya? Abi yeni safe'e attı. Evler safe'te. Ama o kadar da iyi bir yerde değiller. Niye ben göremiyorum bunları ya? Allah evlere adam akıllı açım yok arkadaşlar ya. Ben şunların bir buggy'sini alacağım. Yerimizi belli edeceğiz ama. Şöyle bir tekerini alayım. Hem de bana bakarlar belki. İki kişiler tahminimce. Düşürüp belki oynayabiliriz ya. Ama bakmıyor kardeşlerim hiç. Aha burada gördüm abi bir tanesini. İçerideydi arkadaşlar. Okey. Bak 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 gözüküyor. Hadi be. Bir tane vurdum. 45 saniye var gazın gelmesine, az kaldı. Aha burada yatıyor lan. Bir saniye. Şeyde balkonda yatıyorlar şu an ya. Oğlum bakın işte. Niye bakmıyorlar ki? Onu anlamıyorum yani. Abi gaz geliyor. Çıkmam lazım arkadaşlar. Şöyle iyice sağdan alacağım. Evden hasar yememek için. Şu an ev bana sıkıyor galiba. Tam anlamadım ama. Demin bir mermi sekti çünkü. Yani bunlar iki kişi, ben 3 alıyorum. Diğer 3'ü nerede acaba? Buralarda bir yerlerde olabilirler arkadaşlar. Etrafa çok dikkat etmem lazım. Abi safe'i gene eve doğru çekti. Yani durabilecek en iyi yer burası gibi geldi ya. Burada bir duralım bakalım. Bu adamların içeride uazı varmış bu arada. Ama zaten çıkmak zorunda değiller. Ev safe'te. Aha. Yukarıda fight var. Yukarıda birini vurdular. Yalnız ben burada safe'te değilim arkadaşlar da. Nasıl oynayacağım bilemedim ya. Şu üst. Aha. Burada.
Aa, o onu vurdu, ben de bunu vurdum, sadece ev kaldı. Çok iyi. Çok iyi. Gayet iyi. Şimdi pozisyon alabiliriz işte. Tepeye doğru oynayabilirim. Bekle. Şimdi ev bakacak bize ama o kadar sorun olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Şu ağaçta durabiliriz ya. Oy. Sakin olun ya. Bir baygın. Oğlum diğeri nereden pikliyordu lan? Diğeri nereden vuruyordu tam anlamadım. Yani rush atmayacağım ya. Gerek yok. Bekleyelim şu anlık. Bence biz daha avantajlıyız şu an. Yine bakıyor arkadaşlar. Ay. Ne baydım lan çocuğu. İçinden geçtik ha. Yeni safe'i bir atsın acilen de. Ona göre bir şey yapacağım direkt. Kaldıracak büyük ihtimalle. Ver artık alanı kardeşim. Haydi. Biraz daha şu aşağılara inmem lazım arkadaşlar. Sakin olun. Hayır, tekerimi aldı. Lan. Ah! Saçmalama araba ya. Ne yapıyorsun ya? Şu arabayı patlatayım bence arkadaşlar. Ya da adamlar da patlatsın. Olur olur. Patlatın kankiler. Tamam. Bekleyin şimdi. Gördüm seni. Sen bir bayıl. Yok. Açılamıyorum. Çok açık. Ya safe'i nasıl hep eve atabilir ya? Bu nasıl bir şans abi? Bir dakika. Şuradan göz... Lan! Hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adama baksana, üstüme oynamış. Ay. Çok kötü oldu bu. Aha, bomba geldi. Hayır. Çık geri, çık geri, çık geri, çık geri. Çıktım. Oğlum çok büyük hata yaptım var ya arkadaşlar. Yapar mı şuradan pik? Bence arkadaşına geçti. Aha, çektim. Yeri çektim. Öyle kardeşini tutmazsan biz de onu çekeriz kardeşim. Güzel oldu bu. Şöyle bir bomba deneyeceğim arkadaşlar. Alırım ya bunu bence. Hata yapmayalım. Sakin oynayalım, alırız. Safe'i tabi ona atarsa yine oynarım ya. Bir sürü smoke'um var. Bir şeyler deneriz arkadaşlar. 15 saniye sonra yeni alanı verecek abi. Adam hiç bakmıyor bu arada arkadaşlar şu an. Evet, yeni alanı verdi. Okey, bir dakikamız var. Ev tamamen safe'ten çıktı. Yani bir tık açık alanda bitiyor değil mi ya şu an? Adam da safe'te değil. Ben şurayı smoke'layıp kendime yol yapabilirim. Ama benden önce mi çıkacak acaba? Onu tam anlamadım. Neyse, alan tam gelirken smoke yolu yapacağız arkadaşlar şuraya doğru. Adam atladı buradan. Gördüm. Tam şurada. Bakar mı acaba? Orada gördüm onu ama. Bekle. Bir bomba deneyelim. Gördüm kanki. Kanki gördüm. Sen de tut. Hadi lan. Ah be. Ah be. Smoke'layayım abi şu andan itibaren. Şöyle bir iki tane başlangıç smoke. Tamam. Pick please. Bakarsın. Bakmıyor abi. Bir dakika. Bomba arkadaşlar. Gaz geliyor şu an. Vallahi gaz geliyor.
Şöyle bir... Abi çok iyi smoke şey bombaydı ya. Adam çıkacak bu arada. Aynen. Gazda kaldı. Tamam. Gazda ne yapacak ki bu? Cam mı basacak gaz dışı? Anlamadım. Bir dakika. Vallahi gazda kaldı arkadaşlar bu. Dur ben şurayı da bir smoke'layayım da. Yok yok, bu kit basıyor şu an ya. Ölecek bence. Şöyle bir molotofu da sallayayım da. Öldü. Çok iyi molotof gitti. Kardeşim soldayım ya. Güzel. İyi oynadık arkadaşlar. Gayet güzel. 4 kill. Bir win. Bakalım kaç puan verecek. Tam 14 puan arkadaşlar. Ya aga gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şu arabada ses gelmeme olayı ya. Çok beğendim abi. PUBG adamsın ya. Uzun zaman sonra PUBG'nin yaptığı bir güncellemede bir şey hoşuma gitti arkadaşlar. Ama gerçekten çok iyi bir olay ya. Ya yine de bu kadar hiç olmamasındansa çok çok az olsa da daha iyi olabilirdi. Şimdi böyle de bir garip oluyor ya. Bence bunu düzeltirler büyük ihtimal arkadaşlar. Böyle hafif de olsa gelsin ama ya. O zaman daha iyi olur. Ama öncekinde mesela çok fazla geliyordu yani. Arabada konuşası gelmiyordu insanın. <laughs> Açıkçası ben arabadayken mesela hiçbir şey anlatmıyordum. Şu an çok rahatlıkla anlatabilirim yani. Çünkü ses yok. Mis gibi. Aa bak bu evler de değişti değil mi? Doğru. Aa bu ne arkadaşlar? Bir saniye, alışveriş mi? Aa ha anladım. Hani şey vardı ya, market vardı biraz daha ucuz şeyler satan. Onu değiştirmişler. Botçuk kral gel bakalım, gördüm seni. Lan gelsene. Allah'ım illa ona gideceğiz ya. Alanın kaç dakikada kapanacağı güncellemeden önce galiba gözükmüyordu arkadaşlar. Hatırlamıyorum çünkü. Bunun da gelmesi güzel olmuş. Mesela 1 dakika 38 saniye diyor. O süre bitince ilk alan kapanacak. Abi şöyle bir seyyar markete geldim. Şunları direkt alacağım arkadaşlar. Onun dışında komp alalım. 50'lik şarjör alalım. Başka bir tane daha ergonomik alabilirim aslında da. Aa, ha buradan istediğim kadar ergonomik alabiliyor muyum? Çok iyi abi o zaman. Okey. Başka daha bir şey lazım değil gibi arkadaşlar. Bir tane de kit alayım. Lan! Ne oluyor? Saçmalık. Arabama ne oldu ya? Aa düzeliyor lan. Oha. Aa bu da mı yeni geldi arkadaşlar? Normalde bu araba hayatta düzelmezdi bu arada. Kendi kendine düzeldi. Acaba taklatan arabalar kendi kendine düzeliyor mu artık? Merak ettim. İnşallah öyledir ya. Bak ya. Bak ya. Ters döndü arkadaşlar, düzelmiyormuş ya. Demin öyle şey olmuş. Ah be abi, arabası kaldım, ne yapacağım ben? Saçmalık ya. Ya ulan demin en azından düzelmeseydi arkada buggy vardı. Şimdi silah araba bulamazsam büyük problem. Alan da kapanıyor artık arkadaşlar. Girmem lazım ya. Vallahi burada bir üçlü motor var. Bununla gireriz her türlü gibi arkadaşlar. Aha.
Aa, sağ sıkıyor. O ne abi öyle? Hala Toki'de adam var. Şuradan bir buggy alayım. Ben safe'e doğru devam edeceğim. Oğlum alan kapanıyor. Öleceksiniz kardeşlerim. Hala Toki'de fight atıyorsunuz ya. Arabamın ters dönmesi kitlerimi de bitirdi hep arkadaşlar ya. Son bir kitim kalacak. Abi sonunda bir safe'e girdim. Şu mantardan bir girebiliriz direkt. Abi o arkadaki Tokillerin bu arada arabaları vardı. Acaba nereden girer onlar ya? Bir de 30 saniye içinde girmeleri lazım. Çünkü alan kapanınca çok fazla vuracak. Abi şu spam değil değil mi arkadaşlar ya? Şu mantarda adam olabilir bak. Aha araba geldi. Vallahi araba geldi arkadaşlar. Bir dakika, onu gördüm. Tamam. Bir kez daha çıktığında vurabiliriz belki. Bir saniye. Şöyle bir geçeyim de. Şu an görmüyor olması lazım ya. Aynen aynen. Beni bilmiyor bu büyük ihtimalle. Şimdi çıkacak burada. Cam basıyor. Bu Toki'deki adam büyük ihtimal arkadaşlar. Çık da vurayım kanka seni hadi. Bekle. Hadi güle güle. O kadar Toki'de oyalanırsan öyle geride kalırsın, ölürsün kardeşim bakayım. Öl bakalım. Aa, safe bize atmış. Güzel. Bu safe'te kalınır arkadaşlar bu arada ya. Aha. Vallahi Toki'de adam var, gördüm. Oh! Ho ho! Ne vurdum lan adama? Bir saniye, ben şu adamı bir lootlayacağım. Ondan bir şeyler çekeceğim. Kit mit lazım arkadaşlar. Bir kit sıkıntı ya. Oğlum adamın silahları gözükmüyor. Saçmalığa bak ya. Ya bunda da sadece bir tane kit varmış arkadaşlar da. Boost mus çektim. Yine de güzel oldu bence. Abi o mantardaki adam bana büyük ihtimal bakmaz bir daha. Ben şöyle bir onun arabasını alayım da. Aa, adam arabaya atladı. Lan tekerini de aldım var ya. Yedi bir tane. Aa, yukarı çıkıyor. Ya o araba gitmez kanka. Şöyle arkayı da alırsam. Sniper yoktur inşallah, AVM tarzı bir şey ya. 6 kişi kaldı da. Bir tanesi orada. Lan o hangi silahtı? Ne sıktı lan o? Anlamadım. Bir dakika. Ne sıktığını cidden anlamadım. Sıksana kanka bir daha. Alo. Bir tane iki tane yedi. AMR mi sıktı bana mı öyle geldi arkadaşlar ya? AMR ise tek atabilir vallahi bak. Aa, arkadan araba geliyor buna. Vallahi adam rushlıyor. 6x 3'e çekmem lazım ya. Böyle zor oluyor. Bir dakika. Ne yaptı onlar? Tam anlamadım da şunu artık bir 3'e çekeyim. Onlar şu sağ tarafa doğru ilerliyordu ama arkadaşlar. Nereye gittiler acaba ya? Abi yeni safe attı. O mantardaki adam safe'te. Ama biz safe'te değiliz. Ya nereye gittiniz kankiler ya? Aha. Fight çıktı. Aa, burada drop'un orada mı lan acaba adam? Bir saniye. Şu mantarın orada falan bir şeyler oluyor galiba. Lan neredesiniz lan?
Oy AMR bir dakika. Bu mantardaki adam. Mantardaki AMR sıkıyor. Bu arada kulübede durmuş diğerleri de arkadaşlar. AMR bana sıkmamış ama ya. Kulübede duranlara bir şey yapabilir miyiz acaba? 45 saniye var ama. Bir bakasım var ya. Gördüm abi kulübeyi. İki kişi görüyorum şu an arkadaşlar. Dur tek tek sıkacağım bunlara. Bekle kardeşim. Sabit kalın da. Lan bayılsana. Allah'ım yarabbim bayılmıyorlar. Arabaları yok oldu bu arada. Oğlum bir dakika lan 6x spray atabiliyorum arkadaşlar ben bu arada. Niye 3'e çekiyoruz ki? Aha! X'de mi öldü? X'de öldü. Kili geldi mi abi X'de benim bilmiyorum. Oğlum harbi atıyormuşum ha 6x spray ama ya 3 daha iyi arkadaşlar yine de ya. 3 daha iyi cidden. Bayağı zor oluyor ha 6x. Mouse'u bak şu mouse buradan iyice böyle aşağı kadar geliyor. Oğlum gaz geliyor lan. Hareket yapıyorum ben de size arkadaşlar ya şurada. Dur nereye gideceğim oğlum? Mantara kafa atmadık mı? Bir çılgınlık yapıp mantara kafa atmadık bu arada, öyle bir şey yok. Aa bir dakika, kulübe safe'teymiş oğlum, ben mantar safe'te sanıyorum. Çok iyi. Kulübeye oynarız aga o zaman. Gördün mü? Bir tane aynen orada bir yerde. Tamam güzel. Sadece mantardaki mi kaldı? Mantardaki öldü mü lan yoksa? Arkamdan falan çıkmasın bu adam. Bilmiyorum. Ay gazı öldü. Bu ne lan? Bugün kaybetmiyoruz yalnız arkadaşlar. Farkında mısınız? Bir tane yeni haritayı oynadık. Geri kalanında da iki tane Erangel attık. Full kazandık. Bir tane daha atalım ama. Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. Günlük bir tane yeni haritayı oynayıp sonra Erangel mi oynayalım? Yoksa full Erangel devam mı edelim? Videolarda yaklaşık 4 oyun atmaya çalışıyorum. Eğer öyle yaparsak bir tane yeni haritayı oynarız. 3 tane Erangel oynarız veya 4 tane Erangel oynarız direkt. Siz bilirsiniz. Oha, bu sandıktan da ne kadar güzel şeyler çıkıyormuş. Zaten burada gözüküyor, health yazıyor. Yeni yeni böyle değişik kutular eklemişler arkadaşlar. Bazen şey çıkıyor, silah çıkıyor. Bazen böyle sağlık çıkıyor. Gördüm bunlar yani. Başka belki jeton çıkan vardır. Başka şeyler olabilir, bilmiyorum artık. Güzel ama böyle şeyler hoş. Vallahi güncellemeyi sevdim arkadaşlar ha. Bir de şöyle güzel bir mod getirirlerse 10 numara olur ha. Ya bir de her güncellemeden sonra neden şu kaynak paketleri yüklemek zorunda kalıyoruz abi? Zaten internetim iyi değil arkadaşlar. 15-20 dakika onu beklemem gerekiyor ya. Gerçi kahvaltı yaparken bekledim. Çok beklemiş de olmadım ama. Olsun yani, mantıksız bence o kadar beklememiz. Şu an 3'te 3 win aldık, bakalım hadi. Son oyunu da kazanalım, 4'te 4 yapalım arkadaşlar. Aha. Lan bot çıkmış ya. Ödümü kopardı abi. Gel buraya. Bir de arkadaşlar bir şey fark ettim. Siz rank maçlarında modsuz daha çok seviyorsunuz. Bana öyle geldi en azından, bilmiyorum. Yeni mod geldiğinde yine çekerim ben. Ama sonra yine modsuza geçebilirim belki. Abi güncellemede şu yumruk bug'ını kaldırmamışlar arkadaşlar galiba. Çünkü baksanıza ayak sesi gitmiyor yani. Demek ki bu bug değil yani. Bu olması gereken bir şey demek ki. Aa bak arkadaşlar, araç deposu diye doğru bir şey geldi. Ben bunu unuttum bu arada ya.
Ya ama bilmiyorum ya. Çok da kullanışlı bir şey değil bence ya. Zor yani arabaya koy al falan. Ama kullanılabilir. Bilemedim, tam emin olamadım. Arabaya bir de loot yapacağız falan. Vallahi uğraşamam büyük ihtimal ben onunla ya. Ya kendime aldığım loot bana yetiyor çünkü full. Yani belki kit depolayayım diyeceğim. Kit'e de ihtiyacım olmuyor genel olarak. Çok nadir oluyor. Gerek yok bence o yüzden. Abi bir markete geldim. Kask, yelek, 50'lik bir de bir tane kit alacağım arkadaşlar. Bu arada şu an bu arabanın sesi birazcık geliyor. Diğerlerinde hiç gelmemişti. Niye böyle oldu? Abi şöyle bir buradan safe'e girdim arkadaşlar. Hemen bir canımı dolduracağım. Bu arada safe'e girdiğim tam noktada bir kastı biraz. Acaba şu evler mi dolu veya şuradaki evler de dolu olabilir. Bilmiyorum. Bu evler şu an safe değil. Şuradaki evlere doğru ilerleyebiliriz. Şuradaki mantara gidebiliriz arkadaşlar. Gaz geliyor. Çıkalım arkadaşlar. Abi sol evler dolu mu değil mi anlamadım bu arada ya. Aa, arabalar patlamış lan orada. Ben burada durarım ama. Bu mantar iyi arkadaşlar. Aha, bir önden sıkan var galiba. Şu arabalar ne burada bu kadar ya? Motor falan var bir sürü. Onu anlamadım yani. Ya bunlar demin birileri sıktı ya. Onlar büyük ihtimal shelter tarafında. Şuralarda bir yerdeler. Yeni safe'i attı. Şuraya doğru ilerleyebilirim aslında. Aa bak arabaları burada arkadaşlar. Bir dakika tekerini alsam ya ben onun ya. Aha şurada. Bir dakika, yere yatınca hiçbir şey gözükmüyor. Şöyle bir arabaların içinden geçelim arkadaşlar. Orada bir tane daha var. Okey. Hadi. Lan! Ya sen kimsin? Çok alakasız biri ya. Yukarıdan AMR geldi. Tek attı arkadaşlar. Tüh. Aa, eksi yedim bir de. Nasıl eksi yiyebiliyorum? Oha. Dördüncü olup nasıl eksi yiyorum arkadaşlar? Wow. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece 2,5 liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. İkinci kanalımda da rush'lı killi videolar atıyorum arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Açıklama kısmında link var veya bu videonun kartlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Gene Instagram'da da takip edebilirsiniz. Enes_Kisaç şeklinde yazarsanız çıkar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.